Hı hı.
Ha şu duvardaki şey bagajı oğlum. Şunu çeksem gelir mi?
Onu da al bakalım. Al buraya.
Hop.
Tamam.
Dikkat et, çekilin.
Sen çekilen.
Tamam.
Sağlam mı bu peki?
Bu üç ayağı altı noktası basıyor ya.
Hmm.
Şöyle.
Acaba ben ben küçük.
Nereye gidiyor?
Tam şu ayakları şeye basacak. Şuralara.
Bilemedim ben, benim taraf normal mi değil mi?
Normal.
Hı? Hı?
Normal gibi ya. Şöyle mi?
Bagaj dediğiniz bu muydu yani?
Aynen şöyle olacak.
Aa.
Oğlum senin ne işin var orada?
Bakıyorum zaten, ne yapayım bak. Ne, ne yapıyorsunuz diye
Ver
Bunları
merak ettim.
ana.
Gel. Toros'un sepetini taktık. Benim eski arabanın çadıra oturttuğumuz çubukları takıyoruz. Çadırı getirdik, oraya koyduk. Sonra üstüne monte edeceğiz. Burada kıpırdamaz gibi geliyor bana.
Birazcık sen birazcık şöyle gel anne.
Sen arkayı sık, ben kontrolüne bakıyorum.
Tamam.
Annem gelmiyor orayı bile çeker o kesin.
Bir tane daha vardı burada. Ha, şuymuş.
Kelpeden nerede var?
Buraya gelsen.
Cıvık dokunma.
Baba.
Dokunma.
Yok be. Oyun.
Dokunma.
Oyun az önce
Baban aldı.
Şimdi saati kıracağız. Oğlum bak, kameraya diyeceksin cıvık, beni kızdırma. Neredeyse taktık. Benim taraf kaldı işte.
Benim de
Bağlantıları tamam. Toros'a çok yakıştı bence. Çok güzel oldu ha. Bizim araba da çok sırıtıyordu da.
İpnelik olarak sen de çadırı verebilirsin.
He. Babacım.
aşağıda yokuşta bir yerde dur. Aşağıda yokuş.
Oğlum oradan buraya yuvarla işte. Ben şey yaparım, bakarım. Geleceğim şimdi.
Ya baba.
Buraya bu şekilde buraya sabitledik.
Gittiğinde direkt aşağıya gider. Gerçekten direkt aşağıya gider. Döndürsem de.
Tamam hadi gidelim. Ben bekleyeyim aşağıda. Aşağı gitsene olacak oğlum. Seranın oraya gidelim fazla. Çadırımızı sabitledik. Uzun uğraşlar sonucu.
Arabayı yükledik.
Göçümüz hazır.
Tam yoruk olduk.
İşini yapalım oğlum.
Üzümümüzü, zartımızı, zırtımızı, her şeyimizi koyduk.
Aslan gel.
Yola çıkıyoruz. Bir gece yaylada kalacağız.
Aa, kapıyı kilitlememiş.
on günlüğüne yaylaya göç ediyoruz.
on gün, bir günde. <laughs> Bütün yatak döşek her şeyi aldık.
Haydi yaylaya gidelim göçmeye. Kalmaya, Kaş Pazarı, Elbalak.
Yok lan Songül'dür o.
Abasının çocuğum diyorsun.
Evet, kendi evlendi ya bunlar Saliha, şey, Nevin yani, Nevin, Nevin'in kardeşi,
Olabilir.
Yol dedikoduları.
Elif Delioğlu, ee, bu Elif yeni evlendi herhalde.
Elif, Elif evlendi herhalde. Aynen.
Şimdi durduk. Şurada bir şarşaf su var. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ne gidecek? Ben de getireyim bir şeyler. Siz gide durun. Evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şelale. Ta yukarıdan akıyor şelale. Daha önceki yıllarda suyu tabii daha fazlaymış. Su buz gibi.
Torosların tam eteğindeyiz.
Torosların tam eteğindeymiş. Orada şurada çimebilirmişiz. Temiz su diyorlar. Sabun kullanmamak lazım tabii. Çok güzel. Bir ceviz ağacı var üzerimizde ve ceviz dallarını şöyle uzatmış. Çok güzel. Çok güzel bir ceviz. Görüyorsunuz. Anlatmıyorum. O da kahvede şey gibi, hapishanede oturur gibi oturur. Herkes çekim yapıyor. Hiç anı yaşayan yok. Çok iyi. <laughs> Ben yine en zor işi erkekler yapıyor tabii. Bu arkadaşlar da yatıyor.
Babam gelmeyecek biliyor musun? Gelmeyecek de soğan alıyor. Bak kilitimiz bu.
Ne yapıyorsun?
Senin sevdiğinden.
Benim sevdiğim şeyden mi?
Evet.
Bayıldığımdan.
Evet.
Övmeç yapıyor. Neydi bunun malzemesi?
Bunun malzemesi kuru kek, semizotu, soğan, domates, biber, salatalık, kuru kekli salata.
Ha, kuru kes. Hmm. Bol proteinli.
Evet.
Güzel. Ben pek sevmiyorum böyle şeyleri. Sevdiremediler ya. Ye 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 ye. Bana protein olarak yumurta yeter. Yavaş, sakin ol.
Bir an kıyma yerdi onu.
Sevdiğim şey bu işte. Aha, protein.
Aha diye.
Soframızda böyle hazırlandı.
Oraya gittim diğerlerine.
Yeme de yanında yattı. Aha yatıyor.
Alıştık işte.
Tam oraya.
Tamam elleme dayı, elleme, kokutma elini.
Evet, yıkayıver.
Şimdi kullanacağım.
Ha, onu karıştıracak mı?
Çay dökeyim mi? Dökeyim.
Dur.
Kanka sen bunu al bak.
Gel.
Beni dinlemeyecek ama
<laughs> Dedeni, annem ayaklarına sık dedenin. Vallahi bak çok soğuk.
Benim de bacağım açık.
Aşkım buraya koyayım buradan. Aşkım buradan.
Şu büyük yere geçebilirsin.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Anam karnım ıslandı.
Aşkım kamera burada. Bastı bastı.
Anam.
Kameraya bakarak olun.
Bas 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 bas. Hızlı hızlı hızlı. Tamam tamam, çekil çekil. Çekil zaten. Evet, benim terlikten su aktı biraz oraya. Tamam, bir şey olmaz, hadi oyna. Bir yere daha ha, bastır da. Akıtayım.
Hızlı hızlı.
Ateş.
Bak tamam.
Tamam tamam.
Bak oraya yak ne kadar uzakta dedik oraya. Tamam.
Oo, bayağı gidiyor.
Oha. Oha.
Bir sürü
Tur yapıyor.
Ne ne?
Al sana bulaşık süngeri.
İyi iyi sünger. Ha.
Aldı.
<laughs>
Ama
Çek de, çek de dedene ver.
Doldur doldur.
ya nasıl çekeyim
Doldur doldur. Doldur.
<laughs> Eyvah, ayaklar donacak. <laughs> Dondun mu? <laughs> Geçti. Geçti tamam. O soğuk evet ilk başta böyle mahvediyor da. Çünkü bak kimse suyun içine basmıyor. Haberin olsun. <laughs> Sen de basma.
Doldurdun mu suyu?
Ben oldum da.
Çek.
Ben böyle bakıyorum. Sonra neden öyle yapıyorum? O kadar mı?
Dalından, Anamur dalından meyve göndermiş bize. Şuralardan kendisi. Şu bir tane salatalığa benziyor. Aynı tadı da öyle. Salatalığa aşı yapmışlar da böyle mutasyona uğramış da sapıtmış gibi bir hali var. O da bizim oğlan. Bu da bizim salatalık. Merhaba. Üzüm bizim bağdan.
Nasıl?
Şu ejder meyvesi, ejder yağı. Bu pepino.
Çağla'nın üzümünün tadı var.
Bu pepino değil mi Alimize? Şu
Çağla yiyormuşsun gibi oluyor.
pepino değil mi?
Hı hı. Bu çağla yiyormuşsun gibi oluyor.
Ya ne çağlası salatalık bildiğin. Tohuma kaçmış salatalık tadı var.
İşte geliyor.
Oğlum bak dedim mi?
<laughs> Evet, başlattım.
<laughs>
Evet, yayla günlüğümüz nasıldı sence? Eğlendin mi?
Evet.
Gayet hoştu bence. Su nasıldı? Bir yorum yap bakalım.
Çok çok soğuk.
Çok mu soğuktu? O zaman el salla, kapatıyorum.
Kamerayı aç.
Dikkat et.
Kamerayı aç.
Dikkat et dayıcım bak. <laughs>
Güzel bir yere çekeyim dedim.
Tamam.
Şelale gidiyor.
Suyu çok fazla. Dikkat et bak. Taşlar var lan.
Dayı şuraya geç. Kamera.
Geçme bence oraya dayıcım.
Hayır geçmem lazım.
Baban götürsün seni.
Bak basıyorum. Basıyorum baba. Gel.
Önce önündeki taşa bas, sonra geç.
Bu bu sonuna geldik arkadaşlar.
Ver. Şarjı bitmesin.
Artık kapatacağız.
Bunlar çöpleri toplayıp
Güle güle.
Bay bay.
Bakma git.
Cam açmayın aman, arı marı girer. Sırdan adam bu muydu?
Ayı geliyor mu diye soracağız.
Öyle mi? Camı açıp soralım mı?
Neyi?
Ayıyı.
Ya.
Ayı var mı burada diyeceğiz.
Var. Bekle.
Böyle yüksek yapmış. Ayı olmasa orada ne işi var onun? Değil mi? Tilki mi yiyecekler?
Bence alakası yok ama yine de siz bilirsiniz. Ramazan abi sen burayı hiç görmedin değil mi? Bu yaylaları.
Güzel.
Yani şu, şu habitatı ilk defa görüyorum.
Başka bir gideceğimiz yerde de böyle bir çekim yaparız.
Buraya biz kışın dağcı arkadaşlar
Meyvelerle. Ya şurası sanki böyle mezarlık gibi.
Evet.
Ay şey gibi.
İn yapmışlar, doğal in zaten. Orada kalmışlar bence.
Anne baksana sen bana bakıyorsun.